Oo.
Sirkenin devamı mı kalmış?
Oo, Allah aşkına.
İç.
Bozuk şey, bozuk süt oldu.
Bak bir şey olmaz.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Vallahi.
İç.
Hiç. O zehirlenmiyor mu?
Yok, zehirlenmeyiz.
Yo yo yo.
Otur yo.
Vallahi. Abi öyle bir şey.
Yo biz içti. Biz içtik kardeşim.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır.
Biz içtik.
Vallahi.
<laughs> Beni ilgilendirmez.
Kalk kalk midem bulan.
O yok yok öyle bir şey yok.
Vallahi midem bulan.
İçeceksin kardeşim.
Aa.
<laughs> Gel buraya.
Ahmet Bey. Yunus ben bunu, bunu içemem. Yok içemem. Samimi söylüyorum içemem.
Niye?
Yok. Harbi söylüyorum içemem.
Niye içemiyorsun kardeş?
Vallahi içemem. Yani o tadından dolayı değil, maden suyundan dolayı içemem.
Kardeş o zaman tök.
Tamam ben dökeyim, başka bir karışım yapayım.
Başka bir çeşit aynı. Tamam.
Yani sirkeyle şey olmasın, şu dördüne razıyım.
Su doldurak iş kardeş.
Ya abi bu gerçekten içemem.
Bize doldururken bir şey yok.
Bak içemem. Hani midem bulanır, içemem.
Nasıl içemezsin? E kardeş bizim de midemiz bulanıyor.
Ama bir kokla onu, bir kokla.
Oo mis. En sevdiğim.
Ya tamam ben onu alayım. Ben arkadaşlar kusura bakmayın, ben bunu dökmek zorundayım.
<laughs> Tamam tek kardeş.
Ben şöyle müsaadenizle dökeyim.
Getir kardeş. Ver bardağı. Otur. Serhat'cığım bir tane söyler misin ne katayım? Sen sirke?
Sirke.